Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan iyi yürekli ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz. Bugün de sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şeye rağmen iyisinizdir. iki bin yirmi üç yılındayız ve iki bin yirmi üçün ikinci videosuyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi üçten çok ümitliyiz. Kadına, çocuğa, haycanlara karşı yapılan tüm şiddetler sona ersin. Gücü elinde bulunduran sömürü sistemini sonuna kadar kullanan o kişiler de inşallah hakikaten mucizevi bir şekilde yok olsun ya da yüreklerine merhamet, vicdan gelsin. O hasta kişilikleri şifa bulsun. Ümit ediyoruz. Evet, ümit ediyoruz. Biz diyoruz ki e, kendi ailemiz içinde totemimiz var. Kâbus fabrikası tüm canlılar için sevgi fabrikasına dönüşsün istiyoruz. Tabii ki iki bin yirmi üçe de işte bu dileklerle girdik. Ve inanıyoruz ki iyilik kazanacak. Tüm canlıları iyilik bulacak artık. Evet, kesinlikle. Ama var olan olayları tabii ki anlatmaya, paylaşmaya, masumları anmaya devam ediyoruz. Haksız, adaletsiz sistemi lanetlemeye de devam ediyoruz. Bugünkü olayımız da onlardan biri sevgili arkadaşlar. Avustralya'da geçiyor. Yine videonun sonunda biliyor muydunuz bu olayı, ne düşünüyorsunuz diye yazarsanız üzerinde konuşur, tartışabiliriz. Üyeliğimiz var artık. Üyelikleriniz, abonelikleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz çok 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 önemli. Eğer benim anlatım tarzımı seviyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız tabii ki bunların devamı için, beni desteklemeniz için bunların hepsi bir paket ve çok önemli. Hep söylediğim gibi maalesef ki abone olmadan, beğeni yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilemem. Ama abone olmadan izleyen sayısı çok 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 fazla ve bu çok büyük bir haksızlık. Bunun da iki bin yirmi üçte hakikaten <laughs> son bulmasını diliyorum. Dediğim gibi her yoldan destekleyebilirsiniz beni. Üyelik, abonelik, beğeni ve yorum. Instagram'da da varım. Oradaki arkadaşlara da desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ederim ve ayrıca Spotify'da. Bunları belirttikten sonra bugünkü çok üzücü, çok korkunç olayımıza geçiyorum arkadaşlar. TIALEIGH Palmer.
on üç Nisan iki bin üç yılında doğan, olay sırasında yani otuz Ekim iki bin on beşte on iki yaşında olan TIALEIGH Palmer, Avustralya'nın Queensland bölgesi Logan City yakınlarında yaşamaktadır. O yaştaki kız çocukları nelerle ilgileniyorsa TIALEIGH de onlarla ilgileniyordur. Mesela ata biniyordur. Hip hop dansında aktif olarak hem kursuna gidiyor, hem hip hop dansını çok severek yapıyordur. Makyajla ilgileniyordur, alışveriş yapmayı seviyordur. Sadece diğer yaşıtlarından farklı olan tek şey dört yıldır sosyal hizmetlerin koruması altındadır TIALEIGH. Bazen günlük koruyucu aile yanında, bazen aylık, bazen haftalık kalıyordur. Değişkendir bu durum ama TIALEIGH açık görüşlü ve çabuk uyum sağlayan bir kız olduğundan ve yaşından da daha olgun olduğundan dolayı sorun etmiyordur durumu. Öz annesinin ismi Cindy'dir ve her şeye rağmen annesinin önemli bir rolü vardır Tiale'nin hayatında. Düzenli aralıklarla buluşur ve görüşür anne kız ve çok da iyi anlaşıyorlardır. Neden annesinin yanında değildir o zaman TIALEIGH? Şöyle ki annenin çok büyük sorunları vardır. Hem şiddet içeren bir ilişki içindedir ama en önemlisi, daha önemlisi madde bağımlısıdır anne ve bazen sokaklarda kalıyordur. O yüzden devletin koruması altına vermiştir kızını ve görünüşe göre çok da iyi bir aileye denk gelmiştir bu kez TIALEIGH. Çünkü on aydır Turborns ailesinin koruması altındadır. Turborns'ların aile babası Rick elli yaşlarının başında yapılı bir adamdır. En sevdiği şey antika arabalarıyla ve nakliyecilik yaptığı tırıyla uğraşmaktır. Eşi Jolene ise evlerinin altında çocuk bakım, günlük çocuk bakım evi işletiyordur. İki de kendi oğulları vardır bu kişinin, on dokuz yaşındaki Josh ve on sekiz yaşındaki Trent. Çok güzel yaşıyordur e, Turborns'lar. Çok büyük arazi içinde güzel havuzlu bir evleri vardır. Atları, köpekleri, e, çok düzgün bir hayat sürüyorlardır. TIALEIGH bu aile içinde çok huzurlu hisseder kendini. Üvey abileri de onun gibi dansı seviyorlardır. Genel anlamda herkes birbirine uyumlu bir şekilde yaşıyordur. Tek bir kişi Tiale'nin yeni hayatından pek memnun değildir. O da annesi Cindy. Cindy'nin endişeleri vardır bu aileyle alakalı. Çünkü evdeki iki üvey abiden rahatsızdır. Acaba on iki yaşındaki bir kızın bu gençlerin arasında yaşaması doğru mudur? Ama gençlerin annesi de anaokulu öğretmeni olduğundan, evinde birçok çocuğa baktığından zaten kesin her şey onun kontrolü altındadır diyerek kendisini teselli etmeye çalışır.
O gün otuz Ekim iki bin on beş Cuma günü her şey normal başlamıştır aslında. Bir gün evvel karın ağrısıyla boğuşan TIALEIGH'nin bu sabah hiçbir şeyi kalmamıştır. Rick o yüzden okula götürmüştür TIALEIGH'yi. otuz ile kırk saniye arasında duraklamıştır TIALEIGH arabadan inerken, ondan sonrasında ise e, devam etmiştir yoluna. Ama sonrasında şöyle belirtecektir Rick. TIALEIGH'yi indirdikten sonra başka bir çocukla e, işte bir araya geldiğini, okulun binasına doğru ilerlediklerini ve okula girdiğini görmüştür ama o saniyeler içinde. Ve işte o yüzden de gayet normal yoluna devam etmiştir. Ama tabii ki e, koruyucu baba Rick bilmiyordur ki TIALEIGH'yi o gün son kez görmüştür. Saat on bir otuzda Rick'i okuldan ararlar ve TIALEIGH'nin okula gelmediğini söylerler. Rick çok şaşkındır çünkü kendisi bırakmıştır küçük kızı okula. Bu mümkün değildir. Okul ise çok da endişeli değildir. Neden? Çünkü aslında küçük kız son zamanlarda zaten okula sıkça gelmiyordur. Ya arkadaşlarıyla dışarıda geziyordur ya tek başına dışarılarda dolaşıyordur. Ama her defasında zaten aileye haber verilmiştir. İşte Rick o yüzden bu kez neden bu kadar şaşırmıştır? Hatta o kadar paniğe kapılmıştır ki bu kez önce okula gidecek, sonrasında ise hemen polise gidecektir. Polis e, tabii ki sorar, ilk kez mi oluyor böyle bir şey? Hayır, son zamanlarda sık sık tekrarlandığını ve bunu TIALEIGH'nin ergenliğine bağladıklarını söyler. Polisler tabii ki küçük kızı hemen aramaya başlayacaklardır ve anne Cindy'ye de haber vereceklerdir. Anne ise hemen tuhaf bir duyguya kapılır. Çok kötü şeyler düşünür ve haklı da çıkacaktır anne Cindy. Bir hafta sonra altı Kasım'da koruyucu anne Julien sabah gazeteyi açtığında küçük bir kızın cesedinin balık tutan kişiler tarafından evlerinden kırk kilometre uzaklıktaki bir gölde bulunduğunu sesli bir şekilde kocası Rick'e okuyacak ve şöyle soracaktır. Bu TIALEIGH'nin cesedi olmasın sakın. Rick ise şöyle cevap verecektir. Büyük ihtimalle odur. Evet. Maalesef ki cesedin durumu çok kötü haldedir. İlk etapta o yüzden TIALEIGH mi diye tespit edilemeyecektir. O haldedir ceset. Ve ceset çıplaktır. Sadece iç çamaşırları kalmıştır üzerinde küçük TIALEIGH'nin. Anne Cindy ve koruyucu aile korkunç durumdadırlar. on dört Kasım'da ise TIALEIGH'nin cenazesi vardır. Cumartesi günü çok güneşli ve masmavi bir gökyüzü eşliğinde Götürülür mezarlığa küçük kız. Yüzlerce kişi eşlik eder cenazeye, hepsinin üzerinde mor tişörtler ve tişörtlerin üzerinde TIALEIGH'nin ismi yazıyordur. Anne Cindy tabuta sarılır sürekli. Koruyucu baba Rick tabutu taşıyanlardan biridir. Üvey abiler ise hip hop müziği eşliğinde küçük bir gösteri düzenlerler TIALEIGH için. Havaya mor balonlar uçurulacaktır. Eş zamanlı olarak Queensland Emniyetinde araştırmalar son hızıyla devam ediyordur. Cinsel istismardan suç kaydı bulunan üç yüz kişi incelenmeye başlanır. Ve TIALEIGH'nin okulu ile cesedinin bulunduğu mesafedeki tüm telefon kayıtlarını inceleme altına alacaktır polisler. Tabii ki bunun başvurularını yaptıktan, onayı aldıktan sonra. TIALEIGH'nin kaybolduğu gün okul çevresi ve bulunduğu yerde kimlerin aynı gün içinde bu iki yerde telefonla konuştuğu veya sinyallerinin bulunduğunu bulmak isterler bununla birlikte. İnanılmaz kapsamlı ve zahmetli bir soruşturmadır bu. Bölge halkı da aynı zamanda endişelidir. Çünkü acaba bir seri katil mi dolaşıyordur? Oralarda artık herkes çocuğunu kendisi okulun kapısına götürüyor, içeriye girerken görüyor ve hemen de okuldan sonra kendileri alıyorlardır. Maalesef ki bu telefon sinyallerinden hiçbir şey çıkmayacaktır o iki yerle ilgili karşılaştırma sonucunda. Anne Cindy ise dedektif Hanson'la birlikte televizyonda tüm çevre halkına seslenir. Kızına bunu yapan kişi bulunmalıdır. O gün ile ilgili en ufak bir bilgisi olan polise lütfen başvursundur. Maalesef Haziran iki bin on altıya kadar hiçbir gelişme olmayacaktır TIALEIGH dosyasıyla alakalı. Aslında genç bir adamda bir ipucu vardır ama kendisiyle savaş veriyordur. Çünkü ya verdiği bu ipucu boş yere o karşıdaki kişiyi suçlayacaksa, suçlarsa o zaman ne yapacaktır? Vicdan azabına nasıl dayanacaktır? Ama bir taraftan da anne Cindy'nin e, kamuoyuna seslenirken o ağlayışını, o çırpınışını gördükçe buna da dayanamıyordur. O yüzden şöyle bir şeye karar verir. Ee, böyle ihbarların yapılabileceği, anonim olarak yapılabileceği Crime Stoppers vardır. İşte o telefon hattını arayıp birkaç screenshot'u nereye gönderebileceğini sorar ve bu yazışmaları yirmi dokuz Ekim'dendir bu yazışmalar. Yani TIALEIGH kaybolmadan bir gün evvelinden bu screenshot'ları yetkili yerlere gönderir. Şimdi size bu chatte, yazışmada neler yazıyor onu birebir okuyorum. Şöyle ki, Hey, zamanın var mı biraz? Zor durumdayım, biriyle konuşmam lazım. Tabii ki her zaman. Ne oldu? Biliyorum anlattığıma inanamayacaksın ama gerçek bu. Lütfen yardım et bana. Annem ve babam pazartesi günü atlara yem almak için evden çıkmıştı. Ben de evde ders çalışıyordum. O sırada TIALEIGH içeriye girdi ve benimle birlikte olacaksın dedi. Eğer benimle birlikte olmazsan köpeğini öldürürüm diye beni tehdit etti. Ondan önce hiç kimseyle birlikte olmamıştım. O zorladı beni buna. Sonraki günlerde karnının ağrıdığını söyledi hep. Korkuyorum. Hamile olabilir mi ki? Yazışmanın sonuna şöyle ekler bu kişi. Aslında bu kızın sadece hayatımdan çıkıp gitmesini istiyorum. Ama annem ve babamın gelir kaynağı olduğundan bunun zor olduğunu da biliyorum. Ve screenshotları o yetkililere veren çocuk da şöyle yazar sonunda. Bence anne ve babanla konuşmalısın. Bu çok ciddi bir konu. Ve işte o kişi de o akşam annesiyle babasıyla konuşacağını yazmıştır en son olarak. Dedektif Hansen ve tüm ekip arkadaşları şok içinde hem de sinir harbi içindedirler. on iki yaşındaki bir kız tarafından tehdit edilerek birlikte olmaya zorlandığını yazan genç bir adamın yazışması kendilerini dehşete düşürmüştür. Bu screenshotlar polislere tabii ki motivasyonla ilgili bilgi vermekle birlikte bir de gönderinin ismini de vermiştir. Evet, kimdir bunu yazan? Koruyucu ailedeki on sekiz yaşındaki üvey abi Trent'tir. Evet. Tabii ki o akşam aileyle konuşuldu mu polisin kendisine ilk sorduğu soru budur. Polisler okulun çevresindeki güvenlik kameralarını artık daha yakinen incelemeye alırlar ve koruyucu babanın o sabah oraya geldiğini evet görürler. Tam anlattığı gibi o gün oraya gelmiştir. Ama iddiasının aksine hiç durmadan devam ettiğini görürler polisler bu kamerada. Yani sadece orada görülmüş olmak için oradan arabayla geçmiştir. Polisin elinde motivasyonu olan bir üvey abi ve bilinçli şekilde okula gidip yalan ifade veren koruyucu baba vardır şüpheli olarak. Ve ifade için Thurbourne ailesi emniyete alınır. Rick'e o gölün etrafında hiç bulunup bulunmadığını sorarlar. O ise o taraflarda hiç bulunmadığını söyler. O günü tekrar anlatmasını istediklerinde ilk anlattığı şekliyle anlatacaktır. Eşi ve iki oğlu da ilk gün verdikleri ifadeleri yinelerler. Ama Dedektif Hansen böyle bir şeyi tahmin ettiğinden dolayı, o ailenin böyle bir açıklama yapacağını bildiğinden dolayı İlk evvela evin, onların evlerine dinleme cihazı yerleştirme izni çıkarttırmıştır. Evet, çok harika ve akıllıca bir şeydir bu. Ve hakikaten Turbonlar eve vardığında kriz masası kurarlar. Anne e, Julie'nin o sabah okula gittiği konuda ısrar etmeleri gerektiğini söyler, ifadelerini değiştirmemeleri gerektiğini. Rick ise oğlu Trent'e, şayet polis senin ona cinsel saldırıda bulunduğunu ortaya çıkaracak olursa TIALEIGH'nin senin odana geldiğini, senin içkili olduğunu söylemelisin diye oğluna akıl verir. Evet. Ama aile bir aradayken fikir birliği yapsa da kriz masası e, dağıldıktan sonra anne ve büyük oğlu yan odaya geçip fısıltılarla konuşurlar. Polis bunu da kaydeder. Anne büyük oğluna der ki ikimizi ve kardeşini korumak için bu olaya netlik getirmeliyiz. Netlik kazandırmalıyız, net olmalıyız. Oğlu ise şöyle cevap verecektir. Babam böyle bir şey yapmaya karar verdi ve onun yüzünden biz de neler çekiyoruz. Çok korkunç bir durumdur. Dört insansı yaratık bir masada oturup on iki yaşındaki küçük kızın hayatını elinden aldıkları halde kendilerini kurtarmak için planlar yapıyorlardır. En ufak bir vicdan azabı çekmeden. Korkunç bir ailedir bu aile. Artık bu kayıtlarla tüm ailenin yalan söylediği kanıtlanabilecektir. Hepsi tekrar sorguya alınır ve ses kayıtları kendilerine dinletildiğinde anne ve büyük oğul Josh hemen her şeyi itiraf edeceklerdir. Şöyle anlatırlar. yirmi dokuz Ekim'de, yani TIALEIGH'nin kaybolmasından bir gece evvel on sekiz yaşındaki oğulları Trent ağlayarak anne babaya gelmiş. O gün TIALEIGH ile cinsel birliktelik yaşadığını anlatmış ve TIALEIGH'nin bunu birilerine anlatacağından korktuğunu, hapise atılmaktan korktuğunu söylemiştir. Ve bunun üzerine baba Rick, olsun bir cahillik yapmışsın, bundan dolayı senin geleceğinin elinden alınmasına asla izin vermem demiştir oğluna. Kıyamamıştır oğlunun geleceğinin elinden alınmasına. O yüzden on iki yaşındaki kızın geleceğinin elinden alınmasına karar vermiştir baba. Şöyle demiştir aileye, bana üç saat verin, evden çıkın ve üç saat sonra eve tekrar gelin.
Anne Julene polise şöyle söyler: Rick'in ne yapacağından hiçbirimizin haberi yoktu. Biz TIALEIGH ile konuşacağını düşünmüştük. Josh büyük oğulları da ne olduğunu bilmediğini yineler. Çünkü babaları ona, onlara şöyle söylemiştir: Ne kadar az şey bilirseniz o kadar az şey ağzınızdan kaçırırsınız. Evet. Evden çıkmadan Julene Tialeigh'nin odasına gitmiş. Onu pijamalarıyla yatağının üzerinde otururken bulmuştur. İyi geceler dilemiş ve çıkmıştır odasından. Ve üç saat sonra eve geldiklerinde Rick onlara TIALEIGH artık bizimle değil, umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır demiştir. Ve şunları da söyler ailesine: yarın için normal bir şekilde kalkacağız. Sanki TIALEIGH ile okula gitmiş gibi yapacağız. Her şey bizim için normal devam edecek. Yarın Tialeigh'i son kez görmüş olacağız. Anlaşıldı mı? Evet, anlaşılmıştır hepsi tarafından bu. Polisler gece Tialeigh'i öldürüp evin garajına koyduğunu tahmin ederler Rick Efendi'nin. Bir gün sonra ise Tialeigh'nin bedenini arabaya koyduğunu, okulun oradan geçtiğini, sonra o göl kenarına gidip işte oraya çocuğun cesedini bıraktığını. Temmuz iki bin on yedide büyük abi Josh yalancı şahitlikten, şimdi Temmuz iki bin on yedide büyük abi Josh yalancı şahitlikten üç aylık hapis cezasına çarptırılır. Anne Julene ise on sekiz ay. Hı hı. Trent ise, yani tüm bunlara sebep olan, küçük kıza cinsel saldırıda bulunan, yalancı şahitlikten, ensest ilişkiden dolayı dört yıllık hapis cezasına çarptırılacak ve şimdi sıkı durun arkadaşlar, on altı ay sonra ise serbest kalacaktır. Evet. Ne diyeceğini, ne düşüneceğini, ne hissedeceğini şaşırıyor insan. on iki yaşındaki küçücük bir kıza o acıları çektirip geleceğini elinden alıp korkunç bir şekilde katledilmesine sebep olmuş kişi bir de on altı ay sonra serbest bırakılmıştır. Baba Rick ise duruşma öncesi hap alıp intihar etmiştir ama maalesef ki kurtulmuştur. O her şeyi inkar etmeye devam eder çünkü bu olay ortaya çıktıktan sonra eşinin gündüz bakım evinde bir kız çocuğuna daha cinsel saldırıda bulunduğu, Bir kız çocuğuna cinsel saldırı için yeltendiği ek olarak ortaya çıkacaktır ve bu süre içinde, yani duruşmadan sonraki iki yıllık süre içinde yedi ayrı çocuk daha cinsel istismardan dolayı başvuracaktır. Hepsine Rick cinsel saldırıda bulunmuştur. Tabii ki e, TIALEIGH'e de aynılarını yaptı ve kızcağızın bu yüzden birçok kez evden kaçtığı tahmin edilir. Sonunda suçunu kabul edecektir bu kişi ve sadece oğlunu korumak istediği için bunların hepsini yaptığını belirtecektir ve detaylar hiçbir zaman öğrenilemeyecektir. Yalnız yirmi beş Mayıs iki bin on yirmi beş Mayıs iki bin on sekizde ömür boyu hapis cezasına çarptırılır bu cani. Yalnız anne Cindy, yani TIALEIGH'nin annesi Cindy, kızının nasıl öldüğünü mutlaka öğrenmek istiyordur. Bunun için mücadele eder ve iki bin yirmi bir yılında ek bir duruşma kararı çıkartılır bununla alakalı. Rick'in cezasına bir etkisi olmayacaktır bu yeni ifadelerin, ama anne için kızının son hali, nasıl ölümün gerçekleştiği netlik kazanacaktır. Anne çünkü her gün başka bir senaryo kuruyordur kafasında. İşte bu netlik kazanmalıdır. Rick'in ise e, bunun için yeni bir strateji belirlemiştir. Rick şöyle söyler. Hapishanede sinir krizleri geçirdikten sonra belirli şeyleri hatırlamıyordur artık. Ama dört yıl önce adli psikolog onun ifadesini alırken, işte onunla konuşurken bir şeyler not etmiştir. O da cebinden çıkmıştır tesadüfen. dört yıl sonra işte o buruşuk kağıt parçasıyla gelir duruşmaya, çıkarır ve oradan ağlayarak okumaya başlar. Ee, şöyle yapmıştır dört yıl önce o gece, o hatırlamıyordur ama işte o kağıtta öyle yazıyordur. TIALEIGH'nin odasına girmiştir, kavga etmeye başlamışlardır. Küçük kız çantasını toplamış ve evden çıkmak istemiştir ve aynı zamanda da bağırıyordur TIALEIGH. O da sırf kendisini susturmak için ağzını eliyle kapatmış ve yanlışlıkla boğmuştur küçük TIALEIGH'yi. Evet, özür dilemesi onca kişiye verdiği acıyı hafifletmeyecektir ama çok pişmandır. Evet, TIALEIGH'nin ölümünden ben sorumluyum ve bununla yaşamak çok zor diyecektir. Yargıç dahil hiç kimse kendisine inanmayacaktır. Elindeki kağıdın da hafıza kaybının da bir bahane olduğunu açıkça ifade eder yargıç tüm orada bulunanlar adına da. Rick bunun üzerine bağırarak ve küfür ederek duruşma salonunda olay çıkaracaktır ve yeniden hapishaneye gönderilecektir. Rick'in cezası haricinde diğer cezaların komikliği halkı çok rahatsız etse de bu olayda da hiçbir şey değişmeyecektir.
Evet. Bugünkü korkunç, üzücü olayımız da buydu arkadaşlar. Sanırım bu sapıklardan, bu psikopatlardan evvel adalet, yargı sistemini değiştirmek lazım. Oradaki karar verenlerin önce bu psikopati testinden onların geçmeleri lazım diye düşünüyorum artık. Çünkü hangi in, insan, değil mi? Bunu kanunda bir sürü şeye dayandırıp bir sürü cezalar verilebilecekken gereken kişilere bu komik cezaları verebilir ki? Yani sizin orada yargıç olmanız, sizin insanlığınızı da bırakmanız anlamına gelmiyor ki. Yani orada küçücük bir kıza tecavüz etmiş bir kişi on altı ay sonra bir de serbest bırakılıyor. Yani kendi çocukları başına gelmediğinden mi oluyor bunlar ya da gelse fark etmiyor mu? İşte bu da çok büyük bir soru işareti kafamda artık. Her bir olay üzüntüyü bastırıyor. Yani bu adaletsizlikler şu küçücük kızcağıza yaşayacağımız üzüntüyü bastırıyor. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum yerine yazarsanız. Bu olayı biliyor muydunuz? Evet. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için yine size çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Çevrenize iyi bakın, görün, görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.